Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere CS:GO'da bedava skin kazanmayı gösteriyorum. Nasıl Kickback.com'a üye oluyorsunuz ve beni izliyorsunuz. Hemen buradan üye olun. Daha sonra login yapın. Sitenin ana sayfasına giriş yapın arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız? VS atacağız. Puan kazanmak için başka ne yapacağız? 1v1. Bakın 10 veriyorum, 20 alıyorum. 350 veriyorum, 700 alıyorum. Yani ver al ver al geçiyor. O yüzden ne yapacağız? Kendimize güveneceğiz. Kaybedersen verdiğin 350 adama gidecek. Sana gelmeyecek yani, 700 iptal. İşte daha sonra burada belli başlı şeyler var. Yani 50 coin, 50 coin. Bunlar tabii çok büyük bir olay değil ama siteye başlarken siz bunlardan başlayacaksınız. Yani e-maili doğrulayacaksınız, 50 alacaksınız. Siteyi doğrulayacaksın, bağlayacaksın. Atıyorum 50 alacaksın. Telefonu bağlayamadım ben. Nasıl olduğunu da anlamadım. Bunları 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 yapacaksın. İlk coin'ini atacaksın. 100 coin alacaksın. Öyle öyle öyle. Bunlar böyle beleş şeylerden gelecek. Daha sonra atıyorum burada 400 coin olacak. Gireceğim, verirsen atacaksın. Çat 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 kazanacaksın. Baktın kazanamıyor mu? Elinde hiç para kalmadı. Ne yapacaksın? Geleceksin buraya. Steam hesabını sonuna kickback.com yazacaksın. Kickback.com yazdım mı? Günlük sana bir ve yani birinci günden üçüncü güne kadar 50 puan verecek. Dördüncü günden 7. güne 75 verecek. Daha sonra ne verecek? 15'ten 30'a kadar 125 verecek. Daha sonra 31'den altını çiziyorum. Daha sonrasına 150 verecek. Yani böyle gidecek. Ama Steam hesabınızın sonuna isminizin yani nickinizin sonuna kickback.com yazacaksınız. Site bunu günlük olarak kontrol ediyor ve bu kontrol sonucunda size puan veriyor. Tabi bir gün siz şöyle düşünmeyin ama bu sürekli isminizin sonunda kalması lazım. Siz bir atıyorum 2 günde alayım puanı dedikten sonra sileyim, bunlar daha gelir de düşünürseniz gelmiyor. Yani bu günlük olarak kontrol ediyor. Ya siz bir atıyorum buradan yaptınız denediniz, iptal mi oldu? Çek en baştan gel. Yani şu an benimki 15 günden fazladır duruyor ismimin sonunda. O yüzden şu şekilde puan kazanıyorum ben. Daha sonra başka nereden puan kazanabiliriz diyeceğim. Free Ruby istiyor. Free kazanma. Yani buradan ne yapıyorsun abi? Tıkla şuna mesela. Bak şimdi gelsin. Bak buradan hepsi burada .com. Diyor ki iPhone'muş bu içinmiş işte. İndir diyor. Buradan tıklıyorsun işte. Diyor ki sana bak. E-mailini ver diyor. Telefondan e-mail'e mesaj gelecek. Tıkla diyor. Oradan indir diyor. İşte o zaman sana 27 puan vereceğim diyor. Atıyorum şuralara 21 anket manket doldurtuyor sana.
Öyle. Buradan birazcık ıvır zıvır işler şu taraf. Bu gösterdiğim yer. Çok uğraşmıyorum ben buradan. Ben şu an ismimi sonuna koydum. Ben en çok buradan kazanıyorum puan. Arada bir de girip buradan kazanıyorum. Hani veriyorum 10 puan atıyorum. Zevkine sıkılıyor canım. Giriyorum 10 veriyorum. Kazanırsam 20. Mesela ben burada 5 tane oynatmışım. Çok girmiyorum. Ben hep reklamla kazandım. Ha diyeceksiniz hadi kazandık. Nereden alacağız böyle şeyi, skin'i? Bedava skin dedim, o kadar dedim. Ruby Store var. Giriyorsun abi Ruby Store'a. Bekliyorsun, yüklenmesi lazım tabii ki. İlk olarak şuradan low'dan high'a doğru yapalım. Yani ucuzdan pahalıya doğru. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben bunları kontrol ettim. En ucuz yani şu 25-30 lira mı neydi yani o derece. 10.060 yani. Bu yani bek abi gün dursun yani, sana bir zarar yok. Nick'ini sonuna ekle dursun yani. Hiçbir zararı yok. Bence yok. Yap dursun. Kazandın mı puanı? 10.060'a al bu Desert Pilot'u. Desert Eagle Pilot'u. 25-30 lira abi. Temiz ya. Git istersen sat. Başka bir oyun o Steam'de. Yani mantıklı değil mi? Steam hesabının sonuna ekle abi. Günlük bir kere gir şu siteye. Kazan kazan kazan. Git bir tane al. 25-30 liralık git bir oyun al. Az para mı ya? Ben bunları araştırdım. En kötüsü 25 lira ya. Yani bir de şuradan stoku kontrol edebilirsiniz. Yani şu şekilde 10.760'a da var. Gördüğünüz gibi AWP'nin başka bir skin'i. Buradan bu şekilde işte dediğim gibi zor bir şey değil yani yazın. Ama gerçekten kendi bileğinize falan güveniyorsanız, bayağıdır da oynuyorum diyorsanız girin 1v1 at. Abi git oyna, büyük oyna ya. Abi çok iyiysen git oyna. İlla ki kazanırsın. İlla ki kazanırsın ya. Ben o kadar iyi değilim oyunda. Yani yine kazanmışlığım bile var yani, onu düşün. Yani depozit falan bölümü de var arkadaşlar. Dediğim gibi site stokları da hani nasıl diyeyim, stoklarını yeniliyorlar tabi. Site güvenilir mi diyeceksiniz? Güvenilir. Ünlü mü diyeceksiniz? Ünlü. Nasıl atıyorum kanıtlayacaksın? Şu şekilde kanıtlayacağım. Google'a gireceğim. Yazacağım ki Kickback. Bak burada diyor ki yaklaşık 15 milyon 900 bin sonuç diyor. Demek ki ünlü bir site. Ünlüyse nedir? Güvenilir. Yani güvenilirse de bence değer yani, şu reklamı falan puan kasmaya uğraşmaya değer.
O yüzden arkadaşlar bu site tanıtımı bu kadar. Denemenizi tavsiye ederim. Oyundaki nickimi de videoda açıklama bölümüne konuşamıyorum. Açıklama bölümüne atacağım. Eklemek isteyen eklesin. Arkadaşlarımızla beraber rekabetçi falan atıyoruz. Yani takılabiliriz. O yönden dolayı beklerim yani sizi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Site tanıtımımız da bu kadar. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen emeğe saygı. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.